Gençler merhaba. Evet, uzun zamandan beri beklediğimiz, aşağı yukarı üç yıldan beri beklediğimiz Dune filmi en sonunda görücüye çıktı. yirmi iki Ekim itibariyle ülkemizde. Ben de ilk seansa giderekten sizlere bu spoilersız videoyu çekmek için e, vallahi çok koşturdum diyebilirim. Ama gerçekten de çok değdi. Yani e, hem görsellik, hem hikaye anlatımı, hem kitapla olan bağları bence güzel olan bir eser ortaya çıkmış. bin dokuz yüz altmış beş yılına dönüyoruz. Frank Herbert'ın yazdığı bir kitaptan tabii ki yola çıkıyoruz. Ve bu kitabın yarısının anlatılacağını söylenmişti. Kitabın tamamını anlatılan bir uyarlama var. seksen dört yılında David Lynch'in yaptığı uyarlama. Maalesef ki çok başarılı bir uyarlama değildi. Zaten gerçekten de çok kalın bir kitap. Yani yedi yüz sayfa civarında bir kitap ve bu yüzden de uyarlamak kolay bir iş değil ilk bir filmde. Bence bu anlamda Denis Villeneuve çok başarılı bir karar vermişti. Zaten bunun arkasındaydık. Bunun da kanlı canlı halini sinemada gidip gördük. Ee, tabii ki bir eleştiriler var. O eleştiri kısmına da geleceğim filmin bittiği noktalarda ama ben o eleştirilere çok net şekilde katılmıyorum. Ee, tabii ki bunun dışında görsellikler muhteşemdi. Denis Villeneuve deyince akla zaten görsellikler geliyor. Blade Runner iki bin kırk dokuz belki gişede çok anlaşılmadı ama bence muhteşem bir filmdi. E, ve oradaki görsellikler de muhteşemdi. Bu filmde Greig Fraser görüntü yönetmeni koltuğunda oturmuş durumda e, ve muhteşem bir işe imza attığını söyleyebilirim. Mekan tasarımları, kostümler bence çok iyiydi. Gerçekten de çok bayıldığımı söyleyebilirim. Tabii kitabı okuyan biriyim ve kitaptaki e, karşılaştırmalı film boyunca e, bakmaya çalıştım. Bana kalırsa iyi bir iş çıktığını söylemek istiyorum. Yani e, kitap uyarlamanın en iyisi e, biliyorsunuz ki Yüzüklerin Efendisi serisidir. Onun üzerine ne dizilerde ne filmlerde bugüne kadar e, o seviyeye gelen bir uyarlama, adaptasyon ben görmedim. Herhalde Yüzüklerin Efendisi'nden sonra en iyi adaptasyon film bu olduğunu söylemek istiyorum. Gerçekten de başarılı. E, bilmiyorum, kitabı okuyanlar yorumlar kısmına yazsınlar. Kendilerinin kafasındaki, rüyalarındaki, hayallerindeki film bu muydu? Dune romanı bu şekilde mi canlanmıştı kafalarında? Bunları yazabilirsiniz. Konuyu biraz özetlemek gerekirse Dune ya da Arrakis isimli bir gezegen var ve bu gezegende evrendeki tek yetiştiği yerde bu gezegen olan bir baharat, melanj da ismi geçmekte ve bu baharatın tabii ki çok önemli özellikleri var. İnsanlarda özellikle de üst seviyede güçler kazandıran bir baharat. Butlerian e, Cihadı diye tabii ki filmde çok bahsedilmiyor maalesef. Hiç bahsedilmiyor hatta. E, okuyanların veya da ilgilenenlerin bildiği bir savaştır ve burada yapay zeka ile insanın bir e, karşılaşması olmuş ve burada insan zar zor bu yapay zekayı yendikten sonra da hiçbir şekilde teknolojiyi geliştirmek düşünmemişler ve bu melanj sayesinde ise esasında e, uzay yolculuğu yapacaklar. Bir yerden bir yere gidecekler. Bizim Star Wars ve Star Trek'te bilgisayarların hesapladığını biliyorsunuz. Bu hesapları e, insanlara yaptırmak için melanj gerekiyor ve o baharat da bu noktada da çok önemli bir duruma geliyor. Filmin başında ya da kitabın da başında zaten aynı şekilde Harkonnen Hanedanlığı diye bir hanedanlığımız var. Zaten feodal yapıyla evren yürütülmekte. Bir imparator var başta. E, Padişah İmparator dördüncü Şad Bu filmde pek onu görmüyoruz, hiç görmüyoruz hatta. E, ikinci film ila inşallah gelirse bu arada göreceğimizi düşünüyorum. Onun e, emriyle Harkonnen Hanedanlığı Arrakis gezegeninden ayrılıyor. Onun yerine Atreides, yani bizim ana karakterlerimizin olduğu hanedanlık bu gezegene gelip bu gezegendeki bu melanjın ticaretini ve burada çıkartılmasını bir şekilde e, hakimiyet altına alıyorlar. İki hanedanlığın çarpışması ise filmimizin ana konusunu oluşturmakta. Çok daha fazla detaya girmeyeyim. Zaten okuyanlar net o şekilde biliyorlardır. Okumayanlar için de biraz merak konusu olsun. E, sinemaya mutlaka gitmeniz ve seyretmeniz gereken bir iş olduğunu söylemek gerekiyor. Yani IMAX'te izlenebilirseniz IMAX'te izleyin ya da büyük perde ve iyi ses tasarımı olan bir salonda izlerseniz daha iyi olur. Biliyorum H B O Max'te aynı gün vizyona girdiği için belki şu anda malum yerlerden de indirip izleyebilirsiniz ama bence filme kıyarsınız. Onu söylemek istiyorum yani ilk başta. Filmi değerlendirmeye oyuncularla devam etmek istiyorum. Çünkü burada özellikle Paul Atreides ki Timothee Chalamet oynuyor ve Lady Jessica, Rebecca Ferguson oynadığı karakter anaoğlu oynuyorlar. Onlar filmin neredeyse yüzde doksanında yer almakta. Özellikle Timothee Chalamet filmin direkt odak noktasında. Anlatımda hangi sahne varsa neredeyse hepsinde onu görebiliyorsunuz. Bu biraz filmde diğer karakterleri arka plana atmış ve onlarla ilgili kitaplarda olan ayrıntıları e, maalesef ki filmden çıkarılmış. Ha bu bir eksi olarak söylemiyorum. Hani ben bildiğim için, belki kitabı okuduğum için görmek istemişimdir diye düşünebilirsiniz. Bu noktada hani bir eksi artıdan ziyade bu maalesef lafı benim kendi kişisel görüşüm olduğunu söyleyebilirim. E, yoksa bütün karakterleri de net bir şekilde görebiliyorsunuz. E, Oscar Isaac Duke Leto rolünde, Paul Atreides'in babası rolünde. Bunun dışında Zendaya var. Zendaya'yı da çok merak ediyorsunuzdur biliyorum çünkü en çok sevilen oyunculardan bir tanesi son dönemde. Onu çok fazla görmüyoruz. Onu söylemek gerekiyor. Hayal sahnelerinde ve filmin biraz sonlarına doğru gördüğümüz bir karakter olarak karşımıza çıkıyor. Josh Brolin, yani biliyorsunuz bizim Thanos'umuz, e, Gurney Halleck karakterini canlandırıyor. E, genç kızların en büyük sevgilisi Jason Momoa, Duncan Idaho karakteri ki bu filmde de en azından belki baktığım zaman e, Paul Atreides ve Lady Jessica'dan sonra en çok böyle yeri olan karakterlerden bir tanesi. Dune evreni için ileride bir film olacaksa yine önemli karakterlerden bir tanesi esasında Jason Momoa'nın oynadığı karakter. Bildiğiniz Jason Momoa oynuyor ama bu arada hani çok bir acayip bir farklı bir durum yok e, ama karaktere uyduğunu söyleyebilirim. Stellan Skarsgård var. Zaten filmin kötüsü Baron Harkonnen, Harkonnen Hanedanlığı'nın başı. Ee, çok az gözüküyor Harkonnen Hanedanlığı fakat yine Stellan Skarsgård gibi büyük bir oyuncu yine devleşiyor. Özellikle bin dokuz yüz seksen dört yapımı filmi düşünecek olursanız oradaki e, biraz karikatürize edilmiş Baron Harkonnen'den bu burada çok daha ciddi, çok daha tehlikeli ve e, bence gösterişli bir e, karakteri can vermiş. E, Dave Bautista'dan bahsetmek lazım. E, hayvan Rabban rolünde ama Rabban olarak geçiyor bu filmde. Rabban Harkonnen, Baron Harkonnen'in yeğeni olarak karşımıza çıkıyor.
O da e, çok büyük bir oyuncu değil ama verilen karakter ve oynadığı sahnelerin azlığından dolayı hiçbir sırıtmadan gerçekten de işini hakkıyla yerine getiriyor. E, filmde yine önemli karakterler çok var. Hani saymak bitmiyor. Javier Bardem, Stilgar karakteriyle karşımızda. Ama onu da böyle az az gördüğümüz kişilerden bir tanesi, mutlaka Part ikide önemli rollerde olacaktır kendisi. Sharon Duncan Brewster, Doktor Liet Kynes karakteriyle yine gerçekten de göz doldurmuş. Yani karakterler anlamında ben herhangi bir sıkıntı görmedim. Çok iyi oynamış oyuncular. Fakat dediğim gibi Timothée Chalamet'ın başrolü oynadığı ve Paul Atreides'in odak noktası olduğu bir filmde geri kalana biraz daha az iş düşmüş baktığımız zaman. Filmin seslerine gelecek olursak özellikle müziklerle başlamak lazım. Hans Zimmer ki Tenet'i e, biliyorsunuz Christopher Nolan reddederekten bu filmi için e, müzik yapmaya karar verdi ve iyi bir işe imza attığını söylemek gerekiyor. Özellikle de Justice League Snyder Cut'ı izleyenler varsa çoğu zaman o kadın ağıtlarının çok fazla duyulduğu bir müzikler vardı. Burada da aynı şekilde kullanılmış aynı müzikler, benzer müzikler, fakat biraz daha oturaklı, biraz daha yerinde olduğunu söyleyebilirim bu kullanımların. Yani bazı işte ne derler boş sahnelerde, efendim mesela işte aksiyonun ve diyaloğun olmadığı sahnelerde ortamın gerilimini veyahut da ortamın atmosferini sizlere aktarmak için bu sesler, özellikle de bu ağıt sesi kullanılmış. Beni çok çok rahatsız etmedi. Bir tık daha az kullanılabilir miydi? Kullanılabilirdi ama bence sıkıntı da çok yok. Şimdi burada en büyük sorulardan bir tanesi bir adaptasyon var ve bu adaptasyon acaba nasıl olmuş? Özellikle de kitabı okumayanlar bu filmden bir şey anlar mı? Bence çok net bir şekilde bu filmde Denis Villeneuve bir özet geçerekten evreni çok net anlatmış. Zaten ilk yarı tanıtımla geçiyor. Neyin ne olduğunu yüzeysel de olsa yeni gelen kişilere Dune evrenini anlattığını düşünüyorum. Tabii ki bizim gibi hani kitabı okuyanlar için ise ara araya böyle güzel e, nüanslar koymuş. Bunları görselliklerle özellikle ya da diyalogların içine kataraktan size bir şekilde e, okumayanlar çok anlamasa da okuyanlara da başka bir boyutta ya bak sizi unutmadım diyor yönetmen. Bu anlamda da iki tarafı da dengede tutaraktan ne ana eseri çok bozmuş ne de ana eserin karmaşık halini yeni gelen izleyiciye e, kafa karıştırıcı şekilde sunmuş. Çok net ortalama güzel bir iş çıkarmış bu noktada. Zaten filmin belki de en iyi yanlarından bir tanesi de bu dengeleme olayı. Filme gelen eleştirilerden bir tanesi sonuyla ilgili. Tabii ki son şöyle bir durum var. Yine kitap okuyan ve okumayanlara göre değişecektir. Kitabı okuyanlar tabii ki gelecek hikayenin devamını çok net bildikleri için bittiği yerden benim gibi memnun olduğunu düşünüyorum. Yani sonrasında ne olacağını ve ben zaten hani öncesinde de biteceği yerin aşağı yukarı bu civarlar olacağını tahmin etmiştim. O yüzden de hani memnunum. Ama hani ilk defa gelenler çok böyle hype'lı bir yerde bitmediği için e, filmin sonu bu noktada belki bir eleştiride bulunabilirler. Ama dediğim gibi kitabın anlatımına, adaptasyonuna göre baktığımız zaman bence iyi bir yerde bitti. Ama burada mühim olan ikinci filmin gelip gelmeyeceği. Çünkü ikinci filmin gelip gelmeyeceği şu dakikada kesin olarak e, açıklanmadı. Ama film iyi gişede bir e, tabii ki başarı kazanırsa ki kazanacağını düşünüyorum. İkinci filmde yolda olacaktır. Hatta tabii ki diziler de gelecek. Denis Villeneuve ile Warner Bros arasında tabii ki bu H B O Max'te yayınlanma hususundan dolayı bir gerilim yaşamıştı. İnşallah hani yönetmen değişmez çünkü aynı kafada gitmesi gerekiyor işin daha doğru çıkabilmesi için Part ikinin, çünkü daha dediğimiz gibi birinci kitabı bitirmedik. Birinci kitap bittiği zaman hikaye de bitiyor mu? Hayır, bitmiyor. Devam ediyor. Ama bakalım bundan sonraki hikaye nasıl devam edecek? Part iki bittikten sonra göreceğiz. Ama kolay kolay da iki sene içinde ben filmin geleceğini çok düşünmüyorum. Ama kitabın bittiği noktalarda baktığımız zaman da esasında bu iki sene aralığında işe yarayacağını da ayrıca da belirtmek isterim. Filmle ilgili benim eleştirilerim var. Bunlardan bir tanesi bazı yerlerin çok hızlı geçilmesi. Yani esasında çok önemli kısımlar olan, yine işte kitabı bilmeyle ilgili belki de kitabı bilmeyenler için belki böyle bir durum yoktur ama o noktanın biraz daha detaylı anlatılması lazım. İşte karakterlere az yer verildiği için karakterler arasında olan bazı olaylar ya hiç tamamen gözükmüyor ya da çok bir şekilde size geçmiyor. Bu anlamda da esasında filmde benim görmek istediğim kısımlar vardı. Eleştiri getireceğim kısımlar vardı. Kırılma anları özellikle de filmde büyük bir kırılma anı var. Oranın daha detaylı anlatılması, hani geri kalan ufak tefek detaylara çok takılmam ama o anın daha iyi anlatılmasını isterdim, dilerdim diyebilirim. Benim filmle ilgili görüşlerim bunlar. Spoilerlı bir video tabii ki gelecek. Orada daha geniş geniş bu filmin hakkında detayları konuşacağım. Hikayesi hakkında da konuşacağım. Ama iyi bir iş çıkmış ve devamının inşallah gelmesini bekliyorum. Tek başına çok sakil duracak bu film. Umarım devam filmi çok kısa süre içinde onaylanıp hemen de çekimlere başlanır. Sizin filmle ilgili görüşleriniz tabii ki önemli. Bunları yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bunun dışında kanala yeni geldiyseniz abone olmayı, videoyu beğendiyseniz bir beğeni atmayı da ihmal etmeyin ve sosyal medya hesaplarından beni takip ederseniz çok sevinirim. Tabii ki filmin ikincisinde inşallah bu kanal yerinde olur veyahut da işte dediğim gibi başka ortamlardan bunu konuşuruz. Bunun dışında da kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.